Vakit geldi.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Hadi çocuklar, sayım başlasın artık.
Tek öyle mi?
Fotoğraf çekmeni istiyorum. Sekiz,
yedi, altı, beş.
İki oğlan. İkizler. Affedersiniz sürprizi bozdum ama bir şey daha açıklayacağım. Bu bebeklerin farklı babaları var. Biri benim kocam. Hep bunu hayal etmiştik. Diğerini unutmak istiyorum. Hep anne olmak istemiştim. Ama böyle değil. Peki bu iki çocuğu aynı şekilde sevebilecek miyim?